Merhaba, videoma hoş geldin. Arkadaşlar bugün yeni bir yapı kapışmasıyla karşınızdayım. Yanımda Katie var. O uzaklara bakıyor. Haberi yokmuş gibi çekiyorum ben de onu. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba. Bugün ne yapacağız?
O ile başlıyor.
Aklıma garip şeyler geliyor.
L ile bitiyor.
Oyun parkı.
Yok canım, L ile bitiyor.
L ile bitiyor.
Harf al istiyorsan.
Harf ver, bir tane daha ver. Kaç harfli bari onu söyle.
K.
Kaç harfli?
beş. beş harf.
Tamam, harf alayım.
U zaten bir harf kaldı.
Oğlum başka harf vermedin ki.
Harfler bitti zaten. Şu an çıktı, kelime çıktı.
Ne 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 yapacağız söyle.
Okul.
Okul mu? Okul beş harfli mi?
<laughs>
<laughs> Ya ben gidiyorum ya. <laughs> Yürü git.
Şaka yaptım ya, seni denedim. Hani uyaracak mısın beni diye denedim, tamam. Arkadaşlar okul dört harfli.
<clears throat>
Bunu siz sakın karıştırmayın ve bu video okulların açılmasının şerefine. Okullar açılmaya kaç ay kaldı? Bir ay kaldı herhalde.
Bir ay kaldı. Evet. Tamam, okul yapıyoruz, anladım.
O zaman okul yapacağız, tamam. Tamam.
Aklıma bir şeyler geldi. Ama benden kopya çekmezsin değil mi?
Bak yok, öyle, öyle bir şey yok. O zaman okul yapıyoruz.
Şimdi. <clears throat> Yarım saat.
Yarım saat süremiz var. Yarım saat sonunda bitiyor. Ona göre kendini ayarla bak. Tam şu an yarım saat.
Tamam dur. Saate baktım.
Başladı.
Aa.
Şu an yarım saat başladı. Yarım saat sonra ben anlamam. Yok beş dakika daha. Yok beş dakika, üç dakika daha.
Tamam ya. Allah Allah.
Neyse Google'a okul yazalım da. Ha şey, mikrofon, <laughs> mikrofonum mu açıkmış?
<laughs>
Pardon pardon.
Yaz yaz tamam.
Tamam.
Bir şey.
Aa, Minecraft Monster School çıktı, bu ne? Hadi kaçtım.
<laughs> Hadi bye.
Evet arkadaşlar, bugün okul yapacağız ama normal okulların aksine şu an bak tam şu an aklıma geldi. Ne beş dakika sonra ne de beş dakika önceydi. Tam şu an aklıma geldi, troll okulu yapacağım.
bir, iki, üç. Bu cam. Bu cam. Bu cam lan.
Şimdi okul, ben direkt okulun çok basit bir yöntemini söyleyeyim. Okul dediğinde ilk akla tuğla gelir. Bak tuğla bloğu, tam tuğla bloğunu eline <laughs> alıyorsun, tamam mı? Okulumuz çok büyük de olmasın, biraz büyük olsun.
Biraz e, renkli bir okul <laughs> olacak ama bir şey olmaz ya.
Ne kadar büyük olsun? Şu yeter herhalde. Bunu aldık. Tamam mı? Bunu aldık. Geldik buraya. Geldik, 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 geldik. Sihirli kelimelere girdikten sonra evet okulumuz bitti. Okulumuz hazır gördüğünüz üzere.
Şimdi bir, iki, şurası iki olsun. Tamam bak burası iki. Bu okul. Şurada kapı olsun. Kapı.
Aa, ben bunu daha uzun bir şey bekliyordum. Yok, daha uzun olması lazım. Daha böyle şöyle gidelim biraz, gidebildiğimiz kadar. Gidelim, gidelim, gidelim. Tabii hepsini dolduramayacağım. Bak, yarım saatte nasıl? Tamam, sihirli kelimelere girdik ve okulumuz hazır. Bunun şimdi bir de girişini yapmamız lazım.
Bu sefer kendimi <laughs> geliştirdim. Bir dakika. Şöyle olsun. Şuralara bir şey yapalım. Aa, şimdi her okulda olan Atatürk şeyini ben nasıl yapacağım buraya?
Girişi de şöyle yapıyoruz, tamam mı? Ardından okulumuzun tabii ki zemini ahşap olacak, biliyorsunuz yani ben ya yapıdan anlıyorum. Siz benim dediğime kulak verin. Zemin katman kayası olacak diyorsam katman kayasıdır o. Şimdi okulumuzun camlarını yapmak istiyorum bir de. Mesela buradan başlayabilir üç çarpı üç camlar.
Şurada da şundan var mıydı? Bakayım bir. Aa yokmuş. Çok çirkin oldu.
Dur şöyle yapalım.
üç blok aralıklarla yapalım. Şu sihirli kelimelerimizle tabii yapımız daha hızlı oluyor. Çok mu cam oluyor böyle olunca? Bence olmuyor. Bence gayet yeterli.
Benden kopya çekmezse eğer, bak şu an ben onlara hiç, ona hiç bakmadım. Yiğit'e hiç bakmadım. Eğer benden kopya çekmezse kesinlikle benimki daha güzel olur. Ama kopya çekerse onu bilmiyorum. Bir de gerçekten Google'a falan yazdıysa bilemeyeceğim ya.
Evet, okulumuzun camları hazır. Yani hazır gibi. Şimdi girişi nasıl bir şey yapsak? Bir kuars bloğu alalım. Okulumuzun girişi şöyle bir direk çekelim buraya. Sonra bunları bu şekilde bağlayalım. Bunlar önemli detaylar. Yani bu arada benim bir yapı taktiğim vardı. Neydi bu? Hemen yorumlara yazın. Bak ben söylemiyorum. Söylemiyorum. Doğru bilenlere kalp atacağım. Çabuk bak, ciddi bir şekilde söylüyorum. Şu an hemen benim çok gizli bir yapı taktiğim vardı. Çok gizli bir yapı taktiğim vardı. Bak hala bekliyorum. Yoruma yazmanı bekliyorum şu an. Yoruma yaz, yaz, yaz. Yazdın mı? Abone oldun mu? Like attın mı? Tamam. Arkadaşlar rastgele bloklar koyun. Düşünmeden sadece blok koy.
Ne güzel ses çıkartıyor bu ya. Ki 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 ki. Aa, hızlı gelmişim ha, ben bu işi çözdüm.
Sen blok koy yani. Random blok koy. İlla bir şekilde tutturursun.
Ya şimdi merdiven falan yapmak lazım ama şimdi bak ben bir tane bir tane sadece bir odasını sınıf gibi yapsam bence yeter.
Bence gayet oldu mesela. Hani anladın mı? Sırıtmıyor. Ne yaparsan yap böyle havalı bir şey oluyor en azından. Tamam. Şimdi girdik. Şimdi sınıflara ayırmamız lazım.
Hepsini sınıf gibi yapmak zorunda değiliz ki. Bir tane örnek olarak yapacağız. Çünkü yarım saate yetişmez. Ondan diyorum yani. Yoksa yaparım canım yani günüm olsa benim yaparım. Okul çok güzel okul yaparım.
Yarım saatte yetişirim bilmiyorum ama deneyeceğiz. Şimdi şurası bir sınıf olsun. Buradan sonrası bir sınıf. Aynı şekilde buradan sonrası da bir sınıf. Aynı şekilde buradan sonrası da bir sınıf. Okulumuz bir katlı olsun. İkinci katı falan yapmayalım. Abartmayalım öyle şeyleri.
bir, iki, bir, iki, üç. bir, iki, üç. Oğlum turuncudan hiçbir şey belli olmuyor ya.
Şimdi sınıflarımızın tamamen bir boyutunu belirleyelim. Sınıfımız bu şekilde geliyor. Tamam, şimdi sınıfımız bu.
Oğlum bunu ne ara böyle bir bu kadar büyük yaptı ya? Allah Allah.
Orada ismini gördüm. Bana mı bakıyor?
Geçmem lazım onu, geçmem lazım.
Keydi.
<laughs> Ne?
Ne yapıyorsun?
Hiç.
Yapıyorsun değil mi?
Evet.
Sorun yok.
Yok.
Her şey düzgün değil mi?
Evet evet.
Okulunu dur tahmin edeyim. Hangi blokta <laughs> yapıyorsun tahmin edeyim mi?
<laughs> Turuncu.
Benimkisi de turuncuya benziyor biraz.
Evet. Ama ben seninkinden almadım.
Yok canım, zaten benimkinin aldın diye bir iddiam yok. Estağfurullah, öyle şey yapmazsın sen zaten.
Evet. Seninkini kesinlikle görmedim.
Yok gör, görmemişsindir de ya. Ben biliyorum zaten, sana güveniyorum ben.
Görmedim asla.
Sen nasıl bana önceki videolarda güvendin?
Bana güvenebilirsin. Bana güvenebilirsin.
Evet mesela sana önceki sen önceki videolarda bana güvendin.
<laughs>
Ben hiç trollemedim sana, hiçbir şey yapmadım.
Evet güvendim.
Şimdi ben de sana güveniyorum.
Trolledim diyen kördür bu arada.
Ya o zaman iyi okullar sana.
Nasıl nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor peki?
Benimki var ya üf yani. Bak tek kelime üf. Bak kelime bile değil.
Ama ben ama ben komut bloğu kullanamıyorum yani.
Tepki bile değil. Tepki sadece üf. Ben de kullanamıyorum. Bak mesela kullanamıyorum hala. Nasıl kullanacağımı bilmiyorum yani.
Bak ben bunu kendi elimle yapıyorum. Arada bir de dakikaya bakıyorum. Ha, tam daha on dakika geçmiş. Güzel.
Tamam o zaman sana iyi okullar.
Teşekkür ederim.
Kesin baktı. Var ya orada kesin baktı. Böyle hop ismini gördüm. Böyle bir şey yaptı sonra. Neyse ben bakmayacağım. Ben bakmayacağım. Heyecanlı kaçar. Heyecanlı kaçmasın. Tamam. Bize troll yok bildiğiniz üzere. Ki biz zaten Trollcü insanlar değiliz.
İdare eder bir okul. Bütün sınıflarını yapmak zorunda değilim sonuç olarak.
Şimdi sınıflarımız hazır. Sınıflardan öte şimdi şuraya bir koridor lazım sanırım. Tamam, bir koridor yapalım. Şimdi koridorumuzun boyutu nasıl olsun? Şöyle diye düşünüyorum. Yine ben buraları odalara ayıracağım zaten. Şuradan bir koridor çekelim. Hatta bence biraz daha büyütelim. Koridorun zaten büyük olmasının bir anlamı yok.
Kendimi çim biçme makinesi gibi hissediyorum. Normal mi?
Şimdi sol tarafa ne yapacağımızı bilmiyorum. Acaba buraya da mı sınıf yapsak? Ya dört tane sınıfımız var. Bence artık sınıfa ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum ama buraya kantin, spor salonu, tuvalet gibi yerler yapabiliriz. Yani aklıma ilk o geliyor. Örnek veriyorum. Mesela şuraya bir tuvalet yapalım. Örnek veriyorum burayı aynı şekilde bölüyorum burayı. Sınıflarda olduğu gibi. Mesela en son burası tuvalet olsun. Zemini demir blok yapalım tuvalette. Ardından ben genellikle e, şeyi kullanıyorum. Ne diyor bu? Kazana, heh, kazanı kullanıyorum. <laughs> Unuttum, Türkçesini unuttum. Arada oluyor böyle şeyler. Yani su aldık mı? Kazanı koyuyorum. E, suyu koyuyorum. Uzak kapısını koyuyorum ve gayet yeterli bir tuvalet bence.
İki elini de kullanıyorum ya. Komut bloğuna ne gerek var ya? Elimi kaybettim yani burada. Çekil! Yetiştirebilirim, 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 yetiştirebilirim.
Evet, tuvaletlerimiz hazır değil. <laughs> Daha değil, daha değil. Tabii ki böyle değil. Şimdi buraya bir kapı lazım. İnsanlar böyle açık kalmasın, birbirini görmesinler. Üstü açık kalabilir. Genellikle açık oluyor. Hatta böyle bazı yaramaz insanlar üstünden zıplıyor, böyle arkadaşına bakmaya falan çalışıyor. Ama siz öyle yapmayın. Bunlar doğru hareketler değil. Size tavsiye ettiğim şeyler zaten hiç değil. Tuvaletlerimizi kapatıyoruz. Kapılarımızı koyuyoruz. Ben de zaten mühendislik, mimarlık ne desem var. Hepsi ortaya karışık. Böyle almışlar, çalkalamışlar, atmışlar, bana hepsi gelmiş. Tamam. Şalter mi koyalım, düğme mi koyalım? Bence dü- düğmeyi tercih ettim daha çok.
Bunu bu kadar büyük niye yaptım ki? Ben onu anlamadım. Küçük okul yapabilirdim yani. Bu biraz büyük bir okul oldu. Üniversite oldu burası ya resmen. Yukarıyı yapamam. Komut bloğunu öğrenmem lazım.
Tamam, musluklarımız da hazır. Başka ne koyabiliriz? Başka da bir şeye gerek yok. Tuvalette ne olur? Musluk olur, klozet olur. İhtiyacını gidersin, elini yıkarsın ve çıkarsın. Şimdi yan tarafına ne yapalım diye düşünüyorum. Yan tarafına da duş alma yeri koyalım. Mesela bizimkisi lüks bir okul olsun ve duş alma yeri olsun ayrı bir şekilde.
Buralara cam yapacağım. Cam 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 cam.
Şimdi bunu böyle yapıyoruz. Öyle değil, şöyle yapıyoruz. Sonra buraya şalter koyuyoruz. Buraya su koyuyoruz. Çok güzel, tamam. Bunu açtığımızda duş alacağız. Ama onun için ilk önce bence su buradan uçup gider. Bu yüzden şöyle yapsak mesela, buraya gelse acaba... Dur, şu an arkadaşlar su fiziğini deniyoruz. Bakayım buraya fışkıracak mı? Tertemiz. Tertemiz var ya. Girdim, duşumu aldım, çıktım. Bu kadar basit, gayet güzel. Aynı şekilde bu sistemin aynısını şu tarafa da yapalım.
Gerçekten var ya bak, yapı yapmak gerçekten çok zor ya. Ya gerçekten zor. Bir de komut bloksuz falan filan daha da zor yani. Daha çok zor.
Tamam, burada duş yerimiz var. Hatta şuraya da böyle bir açık duş alalım. Açık duş yeri yapalım. Şimdi anlayacaksınız nasıl bir şey oldu. Şöyle olur yani. Abi genellikle filmlerde oluyor. Gerçek hayatta pek göremezsiniz bunları ama şöyle yapalım. Ardından hatta yine aynı şekilde bakın şu tuzak kancası var ya, o kadar işe yarıyor ki. Gördüğünüz gibi duşlarımız. Bu arada Ben, ben bu kadar iyi olacağını beklemiyordum. Okulumuz harbi güzel oluyor. Bu sefer gerçekten kazanacağımı düşünüyorum. Gerçi öncekilerde de kazanıyordum yani, iyi bir olduğum için de. Çok iyi olmadı mı şu? Bayağı iyi oldu bence. Bizim yapı kurallarımızdan birini hatırlayarak rastgele şeyler koymayı deneyelim. Mesela buraya bir şu güzel durur mu? Bence güzel durdu. Hani ne sor ne bu ne derse bir cevabım yok ama ha, delik deriz hani suyun gitmesi için delik deriz. Hatta havlumuzu da koyalım. Bir dakika, havlu, havlusuz olur mu şimdi? Buraya bir tane havlu koyalım.
İki tane sınıf yaparım, daha da yapmam he. Çünkü çok uzun sürüyor.
Bu arada şu an on dakikamızın kaldığını görüyorum. on dakika yeter gibi duruyor ama belki o da yetiştiremediyse böyle bir beş dakika talep edebiliriz maksimum. Ama çoğu bitti, azı kaldı diyelim.
Komut bloğu bilsem ve hızlı hızlı biteceğini bilsem yaparım ama işte bitmeyecek yani, anladınız mı?
Tamam, ben iki yerde buldum. Bir yer spor yapma yeri, bir yerde kantin olacak. Kantinin zemin bloklarını değiştirmiyorum. Sadece smooth stone almam gerekiyor. Orası açık büfe tarzı bir şey yapacağım. Direkt aklıma doğaçlama bir şekilde bu geldi yani. Bu değil. Şöyle hani buradan insanlar yemek alabilsin diye. Hatta bir çeşit daha eklemek için şuraya uzatalım. Buradan insanlar yemeklerini alabilecek. Hangi yemekleri koyalım? Mesela ee, et, ekmek, balık, her çeşit olsun, her çeşit. Etimiz var, ekmeğimiz var, balığımız var ve kurabiyemiz var. Daha ne isteyebilir ki birisi? Şimdi bundan sonra bir de oturma yerleri lazım bu arkadaşlar. Şimdi ayakta mı yiyecek? Ayakta yemesinler. Bence ayakta yemesinler. Ayakta yememeleri için onlara güzel bir oturma yeri ve masa yapalım.
Bak gördün mü? Oo! Oo! Güzel oldu. Şuraya hemen bak şimdi şunu şöyle kapatalım.
Yani biraz bacakları çarpabilir. Çok bitişik. Biraz bacak bacağa oturacaklar ama olsun. Yani bence bir şikayetçi olacaklarının şikayet edecekleri bir durum olduğunu düşünmüyorum.
Tamam. Şimdi mesela bakın, mesela bu oda kapalı ya. Şimdi bu odada şuraya <clears throat> siyah, siyah, siyah beton. Ha. Mesela şuradan şuraya tahta yapacağız, tamam mı? Kara tahta. Hem de o tarafı da kullanmış olacak. Nasıl?
Spor yerinde ne yapabiliriz mesela işte onu bilmiyorum. Bak her şeyi biliyorum ama spor yerinde ne yapabiliriz onu bilmiyorum. Bence sınıfları yapayım. Orası da kalsın bir. En sona bırakalım. Sınıfları şimdi hemen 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 hangi blokla yapalım? Bununla yapalım. Çünkü renkleri aynı olmasın. İki sıra iki sıra olabilir. Evet. Ee, şöyle. Bu daha masa yapacağız. O yüzden biraz daha ileri olsun. Bu kadarı da yeterli. Şimdi buraya da tahta olarak ne kullanacağız biliyor musunuz? Hemen ben söyleyeyim size. Bunu kullanacağız. Tahta. Bu bizim tahtamız olacak. Buna da etrafına yine yumuşak taş kullanabiliriz. Şu sırtımız aynen. Çok, çok, çok da güzel durdu bu arada. Tam nokta atışı yaptım biliyor musunuz? Tamam. Güzel durdu. Aynı şekilde diğer sınıflara da yapalım. Çünkü zaman bitiyor. Sınıflar boş kalmasın.
Ne renk yapsam ya sıraları? Orman ağacından yapalım. Ben de orman ağacından olsun. Çit.
Orman ağacından olsun.
Hello.
Ay! Ödüm koptu ya.
Her seferinde korkuyorsun ama istisnasız her seferinde.
Evet ama ya. Evet ama ne yapayım, korktum.
Tamam şimdi düşününce benimki de korkutucu geliyor biraz ama. Şimdi beş dakikamız kaldı, ne düşünüyorsun?
Evet.
Ya seninki yetişti mi?
İyi düşünüyorum. Hayır ama <laughs> ama yani yapmaya çalışıyorum.
Ha.
Komut bloğu bilmediğim için çok zorlanıyorum.
Ben de, ben de bilmiyorum. Ben de zorlanıyorum. Bak elimi göz nuru hiç komut kullanmadım biliyor musun?
Ama <clears throat> yalan söyleme ya.
Biliyor musun?
Sen illaki kullanmışsındır bak.
Yalan söyle. Deme. Özlerim. Bak ben mesela başında hani ne yapacağım aslında aklımda vardı ama bu kadarını tahmin etmemiştim. Harbi kendi yaptığıma üf oldum yani.
Ya o kadar.
Öyle diyeyim ben sana.
Allah Allah.
Üf.
Biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz işte.
Ben seninkini çok merak ettim ya. Sen benimkine baktın gibi ama.
Hayır ya, bakmadım ya. Kim diyor?
Yok yok. Kimse demiyor. Katie yapmaz öyle şeyler zaten.
Bakmadım zaten. Bakmadım. Yani ben idarelik bir şeyler yapıyorum. İdarelik.
Şimdi bir münazarayla süreye bir şey- <laughs>
Evet evet. Ee, zaten olmuyor çünkü.
bir, bir münazara lazım sanki.
<laughs> Tamam tamam, birazcık daha, birazcık daha, birazcık daha, birazcık daha. Birazcık daha.
Azıcık ama ya çok değil. Değil mi? O ikimize de bir lazım. Onun için bir şöyle bir münazara yapalım dedim.
Evet lazım zaten. Olmadı olmadı zaten. Bir dakika bekle.
Tamam. beş dakika daha gider o. Tamam tamam beş dakikamızı da kaptık. Daha rahatız artık. Ee, şimdi masayı direkt pistonla yapacağım. Sınıf masalarını. Ee, bu arada okulun amacını unuttuk. Ben troll sınıfları yapacaktım, unuttum. Neyse tamam, sorun değil.
Siz sınıfta önde mi oturmayı seviyordunuz, arkaya mı oturmayı seviyordunuz? Lütfen yazın. Ben hep önde otururdum çünkü ayaklarım yere değmiyor. Of bu bitmiyor ya, bitmiyor. Buraları yapmayacağım. Buralar göstermelik sınıf.
Tamam buldum. Bak şimdi izle. Mesela katman kayasının içine birine hapset. Armor stand alıyoruz. İnsan ne kadar benzetebilirsek bir şeyi. Kafa koyacağız bir tane de. Mesela birine katman kayasını hapsetmek. Tamam, aklıma bir şey geldi ama onun için bir bariyer lazım. Bariyere ihtiyacımız var. Bariyerimiz ise yine şurada olsun o da. Oyuncumuz var. Bunun kafasından bir lav gelsin. Lav trolü. Tamam mı? Bir anda <laughs> aklıma geldi öyle. Lavımızı koyuyoruz. Bu arada hot stuff çıktı. Kate ne oluyor diyecek. Ve evet, burada da lav trollünü gösteriyoruz. Çok güzel. Ama altına bence blok koyalım da saçma durmasın. Katman kayası koyabiliriz mesela.
Ne yapıyor ya bu sıcak şeyle?
Hop, bariyer elimize ne aldığımızda nasıl gözüküyor? Bence gayet iyi. Troll okulu ya, bildiğiniz troll okulu. Hatta formaliteden hani yine biz oturma yerleri koyalım. Biz öğrencilerimizi düşünüyoruz bu arada. Biz öğrencilerimizi düşünen bir okuluz. Şurada şöyle koyalım. Hatta bence şu taraftan da bir sınıfı redstone sınıfı yapalım. Hani troll ya. Troll sistemlerini öğretmek için redstone sınıfı yapabiliriz.
E dur bir çıkayım. Bak aşağı düştüm ya. Ama ben buradan nasıl çıkacağım? Allah, sıkıştığım yere bak. Delireceğim şimdi.
Biraz piston, biraz şundan, biraz bundan, biraz normal redstone, biraz şu şöyle. Rastgele bir şeyleri bağlayalım. Mesela şöyle blok koyalım. Bu çalışsın. Repeater koyalım. Bu böyle gelsin. Bu böyle gelmez bu arada arkadaşlar. Redstone okulunda ben de size de bilgi olsun. Buna bir tane redstone clock yapalım. Bu arada bu video redstone dersine dönüyor bak şimdi. Şöyle bir redstone saati yapalım. Bu da buraya bağlı olsun. Şöyle bir redstone sistemimiz olsun. Tamam.
Ya ama bu bitmiyor ya. Göstermelik sınıf. Şimdi şöyle.
Bu şekilde restoran sınıfımız da hazır. Burada yine rastgele bloklar koyduk. Hani bir anlam katsın diye. Burası böyle. Restoran öğretiyor. Orada troll öğretiyor. Burası da yine normal sınıf. Oradaki sınıf gibi yapacağım. Yine pistonla masalar koyacağım. Şöyle yaparız. Ee, hop. Niye kırdık? Sürede bir baktım şimdi otuz iki dakika geçmiş. Süremiz yarım saatti yani normal süreden bir iki dakika geçti. Yani beş dakikamız vardı. Acaba beş dakikada uzayacak mı bilmiyorum. Ben bitiririm ama
Öldüm, öldüm, öldüm sıcaktan.
şimdi buraya güzel bir oturma yeri yapmamız lazım. Ama hani güzel olması lazım bu yerin. Bu yüzden şöyle parlayan bir şey ne olabilir? Bence kuarts koyabiliriz. Ne kadar parlasa o kadar iyidir mantığıyla ya da öyle değil. Bak daha mantıklı bir şey buldum. İzleyin, sadece izleyin. Ben genellikle yapılarımı pek anlatamam ama sadece izleyin. Tamam, müdürümüzün oturma yeri, müdürümüzün masası, müdürümüzün arka planını yapalım. Müdürümüzün masası bu olmasın, müdürümüzün arka planını olsun. Hani o müdürlerin bir arka arkasında böyle bir şey olur ya, hiç anlam veremedim, ne işe yaradığını bilmediğim böyle bir şey olur arkalarında. Çok sırıttı bu arada. Şöyle mi olsun? Buna farklı bir şey bulalım. Buna ne yapabiliriz? Böyle müdürlerin arkasında bir şey olur ya. Bu ne olur? Ne ona ne deniyor?
Benim var ya vaktim olacak daha bir sürü şey yapacaktım ama vaktim yok ki. Mesela, mesela merdiven. Şuradan mesela olmasın tam burada. Buradan mesela yukarı çıkılsın.
Ben çözüm biliyorum. Bu yumuşak taş, smooth stone her yere uyuyor ya bir şekilde. Uydu mu? Uydu uydu. Masamız, masa yapalım. Sonra yine velilerin oturabileceği, ya odaya gelenlerin oturabileceği bir alan. Vallahi çok güzel oldu. Bir şey diyeyim mi? Hani ben yaptım diye söylemiyorum bak. Ben yaptım diye değil. Ama harbi güzel oldu. Bu arada süremiz bitti şu an. Ee, Katie beş dakika geçti normal süreden.
Ah, ay, ay. Ya bir yavaş gel ya. Niye korkutuyorsun beni her seferinde?
Fısıldayarak mı geleyim? Ama fısıldayarak geldiğimde de korktum.
Hello de böyle gel bir şeyler yap. Tamam tamam. Bir dakika.
Hello. Bitti mi?
Son bir kısım kaldı. Son bir kısım kaldı. Son bir kısım kaldı. Tamam ya, haksızlık ya. Neden bana öğretmedin blok komut kullanmayı?
Tamam, öğreteceğim, söz sana da öğreteceğim ama bu videoda olmadı ya. Şanssızlık.
Yani neden yani?
Tamam tamam, sana da öğreteceğim.
Yemin ediyorum Google'a yazacağım. Az kaldı ya.
<laughs> Google.
Tamam son bir dakika. Merdi.
Merdiven.
Merdiven. <laughs>
<laughs>
Yiğit nasıl oldu şeyin?
Ben var ya çok beğendim. İçime çok sindi benim okulum.
Allah Allah ya, öyle diyorsun.
İçime sindi, dışıma Barbie. <laughs>
Görüyorsunuz değil mi neler ya? Nelerle uğraşıyoruz arkadaşlar ya.
Yine ne dedim ya?
İçime sindi dışıma Barbie falan. Bu espriyi ben yapsam, bak bu espriyi ben yapsam yani ha, linç yerim arkadaşlar.
Komikti. Sen yapsan yirmi tane linç, hakaret, küfür yorum.
<laughs> Harbi. Ama Yiğit yapınca da bir şey değil. <laughs> Hadi bir tane espri yap güleyim. Hadi tamam, o espriyi saymıyorum. Bir tane espri yap gülelim.
Tamam, bir tane espri patlatayım sana. Bum.
Tamam patlat bir tane. Ne diyebilirsin ki? Benim çok güzel bir fikrim daha var ama bak onu yapamıyorum, vaktim yok. Ama sana sadece onu göstereceğim ne, ne olduğunu. Sen çok şaşıracaksın ne olduğunu bak.
<laughs> Tamam, çok şaşıracaksan tamam, bana okey.
Çok şaşıracaksın.
Ama şaşıracağım kesin değil mi?
Ya kesinlikle şaşıracaksın.
Şimdi benim okulum tanıt tanıt bitmez, o yüzden ilk önce seninkine bakalım bakalım.
Hadi yapamadım. Tamam hadi gel benimkine bakalım.
Tamam, ilk önce benimkine bakalım.
Benim okulum tamdır herhalde. İnşallah eksik bir şey yapmamıştımdır mal gibi.
Geleyim mi?
Ee, bekle. Ben geleceğim ilk önce.
Bekleme.
Ben, ben geleceğim.
Sen bir şeyler yapıyorsun orada. O zaman ben de bir şeyler yaparım.
Yok yok geliyorum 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 geliyorum. Hazır mısın?
Evet evet bir şeyler yapıyorsun.
Hazır mısın? Geliyorum. Hazır mısın? Hazır mısın?
Neler yaptın? Bir şeyler yaptın.
Hiçbir şey yapmadım. Geldi.
<chuckles> Hello. Hoş geldin.
Merhaba, evet, ben şey e, bu yaz için bir okula yaz kaydolmak istiyorum da e, şey yapacağım okul.
He. He.
Derslerim de kötüydü.
<chuckles> Tavuk, tavuk okulu mu?
He, bir okul lazım da bana.
Gel o zaman sana, sana bir tane tavuk.
Sizin okulunuzda şöyle yoldan geçerken gördüm bir beğendim.
<chuckles>
Şöyle bir bakayım, tanıtır mısınız bana okulunuzu? Kayıt olmak istiyorum.
Ama dışına bir bak, bir dışına bir bak. Dışı nasıl? Bak üst kat falan yapacaktım. Zamanım yetmedi yani.
Üst katın bir adımları atılmış. <laughs> Bir şey şuradan bir <laughs> orada bir şeyler gördüm.
Evet adımlar, <chuckles> adımlar atıldı ama bitmedi ya.
Tamam, orada bir şeyler gördüm.
Evet.
Evet.
Gel. Şimdi buradan giriyoruz.
Girdik.
Burada bizim çalışma alanımız var. Zamanım yetmedi.
Vay, insanlar ders çalışabiliyor.
<unintelligible> Evet, insanlar burada ders çalışabiliyor.
Çok güzel.
Burada sınıflarımız var.
Çok güzel.
Tahtamız var.
Evet.
İşte ben buraya...
Sen komut kullanmayarak bayağı yapmışsın yalnız. Ben ben komut kullanarak aynısını yaptım da.
Evet evet hiç komut kullanmadım. Bak burada da aynı şekilde bir tane sınıfımız var.
Oo, bunlar hiç aklıma gelmemiş değil mi? Çok iyi yapmışsın.
Ondan sonra işte burada ders çalışma alanları. Yukarıda da zamanım yetmedi. Buraya da yatakhane yapacaktım. <chuckles>
Şurada bir yataklar konulmuş, bir şöyle bir adım atılmış da.
Burası kız, burası kız odası, burası erkekler odası. Bak ama dikkatini çekerim yani.
Aa bak şimdi renk ırkçılığı yapıyorsun, öyle olmaz.
Ne alaka ya?
Şimdi pembe kız rengi mi?
Ya ama ben öyle öyle kullanıyorlar.
Ben pembeyi seviyorum bak, ben burada uyumak istiyorum.
Pembeyi mi seviyorsun sen?
Evet.
Tamam ben de pembeyi seviyorum zaten.
Tamam, e, başka neler var?
<chuckles> Başka bir şey yok. Bu odalar daha yapılmadı henüz. <chuckles> Tadilatta evet.
Ha, tadilatta. Tamam o zaman senin okulun bu kadarsa benim okulu görünce biraz şok <laughs> olacaksın.
Evet benim okulum bu kadar.
Tamam gel Kate.
Hadi gidelim.
Şimdi bak büyük an geliyor arkadaşlar. Sizi de yaptığımı görün sadece. Size de tanıtmadım. Şimdi hem izleyiciler hem de sana tanıtacağım.
Oo.
Yani dışı, dışında bir şey yok. İçi önemli.
Oo.
İçi, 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 içi çok şey şimdi gel.
Nasıl yok? Nasıl yok? Giriş yapmışsın ki.
Şimdi burada diyor ki Chicken Holme, Chicken Holme troll okulu. Bak bu normal okul değil. Bu troll okulu.
Peki neden e, şey yok orada?
Olmamış.
Yanlış yapmışlar. Bunu iade et, sana yenisini yapacağım. Hadi gel.
Şimdi okulumuza girdik. Şöyle geniş bir alan karşılıyor bizi.
Oo.
Yukarıda ışık var. Öğrencilerimiz hani karanlıkta kalmasın, böyle rahat takılsın diye.
Evet, evet.
Öncelikle burada bir müdür odamız var. <clears throat> Burası müdür odası. Öğretmenler falan takılabiliyor böyle bazen. Zaten iki tane öğretmenimiz var. Pardon, bir öğretmenimiz var, o da benim.
Çok güzel.
Tek öğretmen, bak müdür benim, öğretmen benim, temizlikçi benim.
<chuckles>
Genel olarak her şeyi ben yapıyorum bu okulda. Tek çalışan da benim. O yüzden burası da benim odam.
Anladım, güzel, güzel.
Tamam. Şimdi koridorumuzda şu tarafa gittiğimizde, şu tarafa bir gidelim. Burada bir adet sınıfımız var.
Gel gidelim.
Tamam. Bu sınıfa girdiğimizde burası redstone sınıfı. Şimdi olayımız troll olduğu için biz trollü öğreteceğimiz için troller, redstone trolle alakalı.
Evet.
Biraz bu yüzden öğrencilerimiz burada oturup redstone dersini dinleyebiliyor rahat bir şekilde.
Evet, burada evet. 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 Güzel, güzel hocam. Kapı nerede? Bir çıkalım.
Tamam, buradan çıkıyoruz. Burada normal bir sınıfımız var. Burada normal oturup ders çalışıp şey yaptığın bir şey. Burada aa dersimiz troll nasıl yapılırmış.
<chuckles>
Aa.
Evet, bu da güzel. Bak buradaki masalar daha güzel olmuş.
Tamam. Şuraya geldiğimizde burada bizi kantinimiz karşılıyor.
Evet.
Burada e, kantinimiz bu arada açık büfe.
Oo, kantin yapmış ya.
E, kantinden Öğrencilerimiz istediği yemeği alıp burada oturup arkadaşlarıyla beraber yemeğini yiyebiliyor. Tek sıkıntımız şu. Burada masada biraz diz dize oturuyoruz. Dizler böyle çarpışıyor. Dizleri birbirinize uzatıyorsun.
Evet.
Dizlere böyle tekme mekme atıyorsun birbirinize ama
<laughs> Sen buraya sığmazsın. Emir de buraya sığmaz mesela. <laughs> Ama ben sığarım yani.
burası şey ya, on üç yaş okulu burası. O yüzden onlar sığar.
Ben sığarım.
Bu çocuklar sığar buraya.
<laughs>
Şöyle gelelim. İlerleyelim, ilerleyelim.
İlerleyelim.
Şimdi şurada sola girdiğimizde çok <laughs> burada duş yeri karşılıyor bizi.
Ne? Aa! Duş yeri.
Okulumuzda duş yeri var. Bak bu çok önemli.
Aa!
Çok önemli.
Vay! Şuradan su aksaydı var ya.
Burada duş alabiliyorsun bak.
Bu neymiş?
Heh, şimdi burada bir duş sistemimiz var. Gir içine. Niye kırdın? Dur. İçine gir.
Kırmadım, koydum, tamam.
Tamam şimdi çek şalteri. Burada rahatlıkla yıkanabiliyorsun. Yıkanıyorsun burada ve bol bol su akıyor.
Oo! Yıkandım, gerçekten yıkandım.
Sudan da kısmadık.
Teşekkür ederim.
Bu şekilde şalteri çekip suyu kapatıp çıkabiliyorsun.
Çok güzel.
Böyle bir sistemimiz var.
Çok güzel.
Şurada havlumuz var. Burada kurulanıyorsun havlularımızla.
Kurulandım.
Tamam gel. Şimdi buraya girdiğimizde burası troll sınıfı. Burası bildiğin troll sınıfı. Burada troll trolü aşamalı bir şekilde, adımlı bir şekilde gösteriyoruz. Mesela burada la, lav trolü, burada katman kayası trolü gösterilmiş.
Vay.
En son hocamız öyle yapmış.
Aa! Vay. Burada ne var?
Burası öyle. Oraya, burası da normal sınıfımız yine aynı şekilde.
Ha, bu sınıf. Güzel. Güzel düşünmüşsün.
Evet evet. Şimdi okulumuz tabii ki son kalite olduğu için beş yıldızlı okul. Hani beş yıldızlı otel vardır ya.
Beş yıldızlı.
Burası da beş yıldızlı okul.
Evet.
Burada tuvaletlerimiz var.
Tuvalet.
İnsanlar burada tuvalete girsin, ihtiyaçlarını karşılasın diye. İçeri giriyorsun ama dışarı çıkamıyorsun.
Ama ama nasıl nasıl?
Böyle yani. Tuş yok orada.
Tamam.
<laughs> Tamam.
<chuckles>
Bu, yani okulumuzun bir özelliği de bu. Onun dışında burada...
Ama ama bir şey diyeceğim. Bu erkek tuvaleti. Erkek tuvaleti değil mi burası?
Yo.
Allah Allah, erkek
Ortak tuvalet, ortak tuvalet. Biz öğrencilerimizi ayırmıyoruz. Ortak tuvalet.
Ha, tamam tamam.
Ha, burada elimizi yıkıyoruz aynı şekilde. Hop hop bıçık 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 elimi yıkadım.
<chuckles>
Şuradan kuruladım yine havluyla. Sonra buradan dışarı çıktım. Okulumuz bu şekildeydi Kate Hanım. Ee, umarım beğenmişsinizdir.
Çok güzel olmuş.
beş yıldızlı Chicken Holmes Troll Okulu bu kadardı.
Ben çok beğendim.
Çok teşekkürler. Ben de sizin okulunuzu beğendim.
Güzel olmuş.
Umarım izleyiciler de okullarımızı beğenmiştir diye düşünüyorum.
İki okul da çok farklı ama iki okul da güzel bence.
Evet, bence güzeldi. O zaman arkadaşlar iki okula da yorumlarda on üzerinden puan verebilir.
Evet.
Böylece biz de bakarız kimin okulu daha iyi olmuş görürüz. Tamamdır o zaman. Ben iki okulda beğendim.
Tamamdır.
Benlik sorun yok. O zaman gel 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 yanıma gel.
Ben de iki okulu da beğendim. Teşekkür ederim.
Ne yapacağımızı biliyorsun. Tam bir dakika bir dakika bu sefer sen yapsan ne yapacağımızı biliyorsun.
Ne yapacağım?
Yani videoyu izlediğiniz için teşekkürler.
Ha, tamam bir dakika, onu ben mi söyleyeceğim? Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Biz kaçıyoruz şuradan. Sen o sınıfa, ben bu sınıfa. Hadi.
Biz kaçtık.
Bay bay.